Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremden dolayı derin üzüntü duymaktayız. Milletimizin başı sağ olsun. 6 Şubat günü 7.7 ve 7.6 büyüklüğünde 2 adet yıkıcı deprem yaşanmıştır. Depremin yıkıcı etkileri 11 ilimizde tahribata yol açmıştır. Tahribatın izlerini silebilmek adına AHBAP Sosyal Konut Projeleri tasarlanmıştır. Valiliklerle işbirliği içerisinde oluşturulacak sosyal konut projeleri Hatay, Adıyaman, Gaziantep, Kahramanmaraş ve Malatya'da ilk etapta 1150 ev olarak oluşturulacaktır. İnşa edilecek sosyal konut projeleri depremde zarar gören, ailesinde engelli birey olan vatandaşlarımıza ve yaşlı vatandaşlarımıza verilmek üzere planlanmıştır. Projeler depreme dayanıklı çelik konstrüksiyon olarak inşa edilecektir. Çelik konstrüksiyon yapılar iki katlı, her bir katında 2+1, 83 metrekareden oluşan iki daire olmak üzere toplamda 4 daire olarak kurgulanmıştır. Her bir daire, salon ve mutfak birlikte olacak şekilde 31 metrekare, 13 metrekareden oluşan ebeveyn yatak odası, 11 metrekareden oluşan çocuk odası, 4 metrekareden oluşan banyo ve 5 metrekareden oluşan balkon olarak 2+1 olarak planlanmıştır.